Baba Torik.
Fed Cup'ta ikinci karşılaşmamız Belçika ile Sırbistan arasında olacak. Belçika'ya baktığımızda iki bin birde Clijsters ve Henin'le bir kupa kaldırmışlardı. Ama sonrasında biliyorsunuz Henin tenisi bıraktı. Clijsters da şu an emekliliğe çok yakın. Ee, eğer yanlış anlamadıysam şu an son senesini yaşıyor. Son Avustralya açığını oynadığını söylemişti çünkü geçen hafta. Baktığımızda da e, şu anda kendisi Belçika'nın kadrosunda gözükmüyor. E, onun yokluğunda yerini Wickmayer, Flipkens, Handler ve Van Uytvanck dolduracak. E, bu Wickmayer ve Flipkens'i saymazsak geri kalan iki oyuncu zaten e, oraya tecrübe kazanması için gönderilen oyuncular. Çünkü çok genç oyuncular. İkisi de doksan dörtlü. Ve e, asıl işi Wickmayer'in götüreceğini düşünüyorum açıkçası. Flipkens de galibiyet alırsa tabii Belçika için iyi olacaktır ama Sırbistan'da ise Jankovic ve Jovanovski olayı götürecek gibi duruyor. Ee, ama Jankovic tek başına yeterli olamayacaktır. Çünkü karşısında Wickmayer ve Flipkens olacak. Jovanovski de biraz genç bir oyuncu. Bu nedenle biraz çekişmeli geçmesini beklediğim bir eşleşme olacak bu. Ee, biliyorsunuz beş maç oynanıyor. Muhtemelen üç iki bitecek bir eşleşme. Ama Belçika'nın özellikle Wickmayer etkisiyle ki turnuva, e, turnuva diyorum maç yani eşleşmeler sert kortta ve Belçika'nın evinde oynanacak. Bu nedenle Belçika'yı bir adım önde görüyorum. Ama e, bu eşleşme üzerine bahis alınmasını pek doğru bulmuyorum açıkçası. Çünkü e, Sırbistan özellikle de genç Jovanovski'nin yapacağı bir sürprizle her an öne geçebilir. Bir adım öne geçebilir. Bu nedenle biraz bahis açısından riskli bir karşılaşma. Ama maçların keyifli geçmesini bekliyorum. O yüzden herkese iyi seyirler diliyorum.
Baba Torik.